Tabii öncelikle Kayserispor'u tebrik ederek başlamak istiyorum. Çok fazla bizim gibi onların da puana ihtiyacı vardı. Çok mücadele ettiler, çok koştular, çok istediler. Skoru aldılar. Ancak tabii maçın başından sonuna kadar daha fazla geçiş oyunu oynandı. Çünkü iki takım da buna çok müsait. Önde hızlı oyunculara sahip. Ancak bu geçiş oyunu oynadığınız zaman tabii ki de bunun riskleri de var. Bunu da tabii yediğimiz gollerde gördük. Geçiş oyunundan yediğimiz iki gol. Bununla birlikte biz de pozisyonlar bulduk. Özellikle duran toplarda pozisyonlarımız var. Ancak tabii onlar gole çevirdi. Biz maalesef bunları gole çeviremedik. Tabii ki de mağlubiyeti tamamen buna bağlamıyoruz. Buradan ne çıkartabiliriz, ne ders alabiliriz? Onları önümüze koymamız gerekiyor. Yapacağımız analizlerde neyi daha doğru yapabiliriz, daha iyi yapabiliriz, neyi geliştirebiliriz? Bunların üzerinde durmamız gerekiyor. Galip gelmemiz gereken bir maçtı. Ancak istediğimizi alamadık sahadan. Tabii ki burada Kayserispor'un vermiş olduğu mücadele gerçekten çok üst düzeydi. İyi mücadele ettiler. Dediğim gibi biz de çok istedik. Ancak belki biz bulduğumuz pozisyonları gole çevirmiş olsaydık daha farklı sonuç çıkacaktı ortaya. Tabii ki de dediğim gibi lig uzun. Burada tabii eksik oyuncularımızın da aslında bu skorda etkisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü oynadığımız oyunda çok ciddi rol olan hem Lima hem Yusuf hem şiddetli hem de o geçiş oyunu iyi oynayabilen Janvier, onların olmaması. Geniş kadro olmadığı zaman da rotasyonda ciddi şekilde problem yaşayabiliyorsunuz bu oyunlarda. Ancak dediğim gibi onlar da dönecek. Önümüzdeki maçlarda istediğimiz oyunu çok daha iyi şekilde sahaya yansıtıp iyi sonuçlar almak en büyük hedefimiz tabii ki de bu doğrultuda. Yine dediğim gibi lig uzun. İyi de takımımız var. İyi mücadele ettiğimizden, mücadele seviyesini daha yukarıya taşıdığımızda ve bunu oyunla birleştirdiğimizde istediğimiz sonuçları alacağımızı düşünüyorum.
Soru varsa alabiliriz. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar. Teşekkür ederim. Sağ olun.